Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tabii ki de kaostan hayatta kalma oyununu oynuyoruz. Ben aşağı diyorum. Vücudumu yok ettim. Hayatta kalma tsunami mi? Çık. Hayır. Aa, oh, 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 oh. Arkadaşlar, arkadaşlar, hayatta kaldım. Arkadaşlar. Şunun arkasına geçtik herhalde. Al. Arkadaşlar, üzerime 15 milyon tane tsunami fırladı. Geri. Aha, hayal ettim. Dur. Beni görebiliyorlar mı? Aha. Yeni oyun geliyor. Arkadaşlar, aşağı inelim. Aa, ayı mı? Allah, ayılar gelecek sanırım. Peluş ayılar gelecek. Arkadaşlar, ben mücadele ederek hayatta kalan kişiyim. Aa! Pardon. Arkadaşlar, yardım edin bak. Siz video için şu anda böyle yerlerdeyim. Abi, bu yaptığınız ayıp ama. Aha. Geldim. Buraya gelmeleri için onlara yol yapacağım. Hı, geldim. Aferin. Şimdi biz buraya gideceğiz. Zar zor. Dur, aslında kafalarını çıkarak hayatta kalabilirim. <laughs> Hayatta kalırız. <laughs> Lan! Ben bir ikisi çaylak bir değil.
Evet, gelsinler bakalım. Dur. Aşağıda durum ne? Aşağıda durum acayip kötü. Senin ne işin var orada ya? Neyse, aşağıda durumlar acayip kötü olduğu için burada kalacağız. Ha, yeter lan. Aşağı atlarım bak. Patlıyorlar lan. Bir risk alayım mı? Aa, bir risk alayım mı? Yardım et. Hayır. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aa, yardım et. Yardım. Ya oha, o ne o ne o ne o ne o ne. Dur. Bir ihtimal. Yemin billahi hayatta kalayım. Bir. Misafir çocuklarımı. Bebe. Aa. Sen nasıl? Aa. Vallahi buranın içinden geçmişler yani. Yani tek diyeceğim şey bu. En yüksek kata yine çıkacağım da adamlar her yeri kapatmış. Dur lan, benim yaptığım... Aa! Düşüp durmak istemiyorum artık. Ama misafir çocukları gelecek şimdi. Bu yüzden koşarak gitmeliyim. Bu yolu hiç kimse fark etmemişken. Yani fark etmişler biraz. Dur lan. Şunu üstüne yaparsam. Şuraya yaparsam. Belki. Tamam, hayattayım. Bence. Hayır, hayır. Oo, şey attım. Backflip attım. Bir daha deneyeyim. Aa, aşağı düşüyordum. Backflip attım. Bir daha deneyeyim. Backflip. Ben de backflip atıyor lan. Oyunda backflip. Aa, hayır. Bu parçaya teşekkür. Hayır. Tehlike modu. O backflip atıyoruz arkadaşlar. Neyse, atlayalım. Bakalım. Merhaba. Merhaba. Merhaba misafir çocukları. Merhaba. Peşimi bırakır mısınız? Bilgisayar yok.
Bilgisayar yok. Bilgisayar yok. Bilgisayar yok. Bilgisayar yok. Size bilgisayar yasak. Saklan saklan. <laughs> Lan ne oluyor orada? Ne oluyor lan orada? Bence bu çocuklar da... Aa! Aa! Az önce uçtum. Bırakın beni. Lan füze atıyorlar. Füze atıyorlar. Füze atıyorlar. Yardım edin. Yardım edin. Yardım. Virüs mü? Euzu billahi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bana virüs bulaşmasın ya. Ben virüs bulaşmasını istemiyorum. Ben virüsü istemiyorum. Virüs yasak. Virüs no. No. Virüs no. Allah. Allah, acayip kötü düştüm ha. Bir daha düşmek istemiyorum arkadaşlar. Bu yüzden dikkatli oynayacağım oyunu. Birileri buradan böyle çıkmış. Ama ben gerçekten mi? Lan, sinirden backflip atacağım. Onu da beceremedim. Sinirden backflip atmak istiyorum. Sinirden ama. Ya. Çok ben nasıl öyle oldu ya? Ben nasıl öyle oldu? Burayı neden bunu yaptı? Ben de backflip atarım lan bununla. Backflip. Benim 200 203 mücevherim var mağazada. Allah, aşağı in, aşağı in. Aa, aa, virüs var, virüs var, virüs var. Arkadaşlar. Esselam okuyun. Esselam okuyun. <laughs> Yardım edin. Kapalı olmalıyız. Kapalıyız. Kapalıyız. Kapalıyım. Abi bu ne? Bakalım dışarıda ne oluyor?
Haritaya bir şey olmuyor. Dur harita. Hayır. Virüslendim. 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 20 saniye hadi. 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 Arkadaşlar virüslendik. Arkadaşlar. Arkadaşlar virüslendik. Arkadaşlar 6 7. Aha. Arkadaşlar öldük. Neyse atla gitsin zaten 0. Bu bina yıkılmış. Yıkılmak üzere doğrusu da. <laughs> Ben buradan nasıl çıkacağım? En üst kata yol yapmışlar artık böyle. En üst kat artık. Dur lan, en üst kata hala minik bir yolumuz var. Gireceğim. Gireceğim. <laughs> Bırak beni. Bırak beni. Hayır hayır. Aa! Çok rahat kurtuldum. Dur. Dur. Çekil çaylak. Çaylaksın sen. Bunu koyarsam belki. Aa, hayır. Ay. Yardım edin ya. Ben bu... Ana adamın mantığa bak. Ben de geçebilir miyim kral? Ama kar yağacak. Dur kar yağacaksa. Aa. Umarım güvenlidir. Dur sıcak için sıcağa ihtiyacım var. <laughs> Arkadaşlar kar felaketini gelene kadar ben kaydı durduracağım. Şaka gibi ya. Arkadaşlar felaketimiz başladı arkadaşlar. Yardım edin. Dur ateş var. Hayır. İşlemiyor. Soğuyorum. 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 Dur. Cildim normal mi? Ha, normal. Bence bu birazcık kötü durumdaya benziyor. Dur ben buraya çıkarım. Bak arkadaşlar dışarı hiç soğuk değil. Arkadaşlar çok normaldir dışarısı. <laughs> Arkadaşlar ay yardım edin. Canım azaldı.
Hadi be, 10 saniye, hadi hadi hadi, dayan, dayanır canım sen herhalde. Sanırım dayanacağım şu durumda. <laughs> Bu arada ten rengimiz inşallah normal dönüyordur. Döndü mü? Döndü. Yeni harita mı yuppi? Yeni harita. Aa! Kemiklerim mi kırdılar. Kasırga mı? Arkadaşlar ben felaket gelene kadar. Arkadaşlar ben yukarı çıkıp birazcık alışveriş yaptım ve artık bir sürü eşyam oldu. Bu eşyaları şu an kullanmayacağım çünkü kasırga felaketi var ve bu felakette zaten her şey yıkılacağı için kullanmanın bir yani faydası olmayacağını düşünüyorum. İnşallah da gerek olmaz. Arkadaşlar backflip <laughs> arkadaşlar backflip atacağım. Backflip atacağım. Back. Allah, kasırga. Kasırga. <laughs> Arkadaşlar kasırga var. Bir tane kasırga var önünde. Bu yüzden neden koymak istemediğimi anlamışsınızdır umarım. Yani hayatta kalması zor olacak. Bu arada bu çekilmedi. Allah! Yağmur da var bir de. Yağmur oldu. Hayır.